Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle şeker kabı şeklinde bir yastık yapacağız. Ee, bunun için üç milimetre kalınlıkta pamuk taranabilir makrome ipi tercih ediyorum ben. üç büküm olarak da kullanabilirsiniz. Kiremit rengi kullanacağım. Ee, ben dört yirmi beş olarak kestim iplerimi. Ama e, uzun gelirse eğer zaten videonun bu kısmına ekleyeceğim. Bir tık uzun bıraktığımı düşünüyorum. Kare düğüm şeklinde örme işlemi yapacağız. Öncelikle iplerimi ikiye katlıyorum. Uçlarını birleştirdim. Daha sonra oluşan halka kısmı şöyle arkadan öne doğru getiriyorum. Önde oluşan halkadan arkadaki iplerimi geçirip çekiyorum ve sıktım. Bu odunumu herhangi bir odun kullanabilirsiniz. Bunu zaten çıkartacağız, buradan keseceğiz. Çünkü dediğim gibi şeker kabı şeklinde yapacağımız için baş ve son kısmında püskül bırakmamız gerekecek. Bunun için de ben direkt örmek için sabit kullanmak sebebiyle buraya eklemesini yapıyorum. Direkt bir ipin üzerine de ekleme yapabilirsiniz. Daha sonrasında ipi kesersiniz, çıkartırsınız. Şimdi iplerimi bu şekilde eklemesini yapacağım. Toplam kaç tane ip eklediğimi de söyleyeceğim. İplerimin hepsini ekliyorum. Şimdi bu şekilde takma işlemini tamamladık. Sadece örme kısmı kaldı geriye. Bunun içinde öncelikle ben yirmi beş santim şöyle yirmi beş santim bir püskül bırakacağım. İlk başta kaç ne kadar püskül olmasını istiyorsanız. Dediğim gibi silindir şeklinde olacak ve şeker kabına benzeyeceği için baş ve son kısmında püskül bırakacağız. Şimdi şöyle ben yirmi beş santim püskülümü bıraktım. Bağlama işlemi falan da yapacağımız için şöyle bağlama işlemi yapacağımız için biraz daha uzun bıraktım. Normalde yirmi santim de yeterli olur aslında. Ve ipim de uzun olduğu için herhangi bir sorun olmaz. Eksik gelme, eksik gelmesindense fazla olması her zaman daha iyi. Şimdi yirmi beş santimi bıraktıktan sonra düz çizgi şeklinde öreceğiz. Yukarıdan yirmi beş santim ölçtüm ve tam buradan eklemek istediğim ipim üstte olacak şekilde alttaki ipimi sabit ipimin üzerine atıyorum. Şöyle attım, çektim. İki defa düğüm atıyoruz. Tekrar attım ve alttan çektim. İlk düğümü daha sonra düzeltebilirsiniz herhangi bir bozukluk olursa ya da sabitleyerek yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ilk düğümümü attım. İkinci düğümde de ipim sabit, üzerine atıyorum ve alttan çektim ve sıktım. Tekrar Üzerine attım. Alttan çektim. Şöyle sıkıp tek çizgi olmasını sağlayacağız. Tüm iplerimi bu şekilde düz olarak düğümlüyorum. Çizgi olan kısmı bu şekilde tamamladım. Şimdi kare düğüm olarak devam edeceğiz. Ee, her alanda ikişer tane kare düğüm yapacağız. Ben ilkini bu şekilde yaptım. İkincide de dört tane ipimi alıyorum. Şöyle yaklaştırayım. dört ipimi aldım. Sağdaki ipim üstte, soldaki onun üzerinde ve arkadan getirip çektim. Ve sıkıyorum yandaki iki ipimi tutup. Tekrar bu sefer soldaki ip üstte, sağdaki onun üzerinden ve arkadan getiriyorum, önden çekiyorum. Ve yine iki ip tutup sıktım. Aynı şekilde iki tane düğüm olacak. Alt alta. Bu ilk sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle. Bu sırayı tamamen bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci sıraya geçeceğiz. İlk sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi ikinci sırada şöyle baştan ve sondan ikişer tane ipi ayıracağız ve örmeyeceğiz. Daha sonra tüm alanlarda hepsini aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Daha sonrasında diğer kısımları oluşturmak için üstteki ördüğüm iki düğümden ikişer tane ip alıp aynı şekilde iki tane kare düğüm yapıyorum. Sürekli bu şekilde devam edecek. Şöyle. Yine ben üçüncü sırada da göstereceğim size tam olarak aynı şekilde nasıl ilerlediğimizi. Şimdi şöyle bir örümcek şekli verebilmek için iki tane bıraktım ve bu sırayı bu şekilde devam ediyorum. Zaten ilki ördükten sonra dört dört ilerlediğinizde aynı şekli elde ediyorsunuz. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladım. Yukarıdan bırakmış olduğum iplerimi tekrar öreceğim. Ama önce silindir şeklini vererek örme işlemine devam edeceğiz. Daha sonrasında birleştirme işlemi zor olacağı için önce şeklimizi vereceğiz ve aynı şekilde etrafını dönerek örmeye devam edeceğiz. Şimdi öncelikle yukarıdaki iplerimi birbirine yaklaştırıyorum şöyle.
Zaten bu ipleri keseceğimiz için şöyle olabildiğince yaklaştırdım. Hepsini birleştirdim. Şimdi şöyle silindir şeklini vereceğiz demiştim. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Bir tık büyük oldu benimkisi. Şimdi arkasını çevireceğim. Arkadan nasıl birleştirdiğimi de göstereceğim. Ee, bunu yastığın üzerine geçireceğiz. Önce çizgi şeklinde örmüş olduğum iplerimi birleştireceğim. Onları da aynı şekilde şöyle yaklaştırayım sizi. Sağdan gelen ipim üstte, soldaki ipim uçlarda kalan küçük iplerden bahsediyorum. Soldan gelen ipim alttan, sağdaki ipimin üzerine atıyorum. Arkadan çekip sıkıp birleştirdim. Tekrar üzerine attım ve şöyle şuradaki küçük halkasından çektim ve şöyle sıktım. Bu şekilde birleştirme işlemini yaptım. Şimdi şu küçük ipleri içeri alalım. Silindir şeklinde bir yastığımız olacak demiştim. Şimdi orta kısımda bırakmış olduğum iki ipimi kare düğüm şeklinde birleştiriyorum ki arka tarafla ön taraf, yani sol ve sağ taraf birleşmiş oldu. Bu şekilde. Yine iki tane kare düğüm yapıyorum alt alta. Ve tamamladım. Üst kısımdan kesme işlemine başlıyorum. Şöyle oluşan şu top kısımlardan alttan makasımı geçiriyorum ve kesiyorum. Zaten bu kısımları e, püskül olarak en son bağlama kısmında kullanacağımız için burada çok çekeceğinden dolayı altta yamukluk oldu. Yamukluk olmaması için üstteki iplerinden kurtarıyorum modelimi. Düzgün bir hal aldı. Bu şekilde örmeye devam edeceğim. Yoksa asacak olduğum alanda daha bozuk olabilir. Şöyle yandan iki ip aldım. İkişer tane. Ve olduğu gibi bu sıraları tamamlıyorum. kırk santim olana kadar. Sonrasında ölçüp eğer daha fazla arttırmamız gerekirse sıra sayısı olarak söyleyeceğim. Ben bu şekilde toplamda on sekiz sıra ördüm. Ee, ölçtüğümde tam otuz yedi e, santim oldu. Şöyle benim için yeterli otuz yedi santim. Şimdi buradan şu üst kısımda yapmış olduğumuz düz çizgiyi yapacağız. Arka kısımda şurada birleştirme kısmı var. Aynı şekilde ben tersine çevireceğim. Tam aynı hizadan şurada ip ekleyerek düz çizgi şeklinde Etrafını saracağım. Sonrasında da kesip uçlarını birleştireceğiz ama öncesinde iç kısmını dolduracağız. Tam üstten şu birleştirme kısmından tam ayarlayarak şuradan şöyle tam şurada eklemeye başlayacağım. Ek ipim şu şekilde. İpimin ucundan biraz boşluk bırakıyorum. Şöyle bir ip bırakıyorum. Daha sonra tam orta kısımdan şuradan örmeye başlıyorum. İsterseniz bunu daha uzun da yapabilirsiniz. Çünkü ipim arttı. Yani en kötü bir beş altı sıra daha örebiliriz bu kalan iple. Ama isterseniz de ben bu şekilde kullanacağım. Benim için boy yeterli olduğundan dolayı ve içimin yetmesi için, e, yani kullandığım yastık içinin yetmesi için bu, bu ölçü benim için yeterli. E, kalan iplerinizi atmayın mutlaka. E, daha sonra farklı çalışmalarda gökkuşağı yapabilirsiniz. Püskül olarak değerlendirebilirsiniz ya da e, yaprak olabilir. Hani yaptığınız duvar süslerine renkli eklemeler yapmak isterseniz bu ipleri kullanabilirsiniz. Ya da ben yine videonun baş kısmına yazacağım. Ölçüleri verdiğim kısmı net olarak ne kadar kesmeniz gerektiğini orada söyleyeceğim. Bu alt kısımda kalan kısmı hesaplayarak. Ama ben başta ve sonda şöyle bir püskül bırakacağım için çok fazla da kalmayacak aslında. Şöyle şu kadar bir şey kalacak. Yukarıda bıraktığım gibi yirmi beş santim ölçü bırakacağım altta püskül olarak. Şimdi örmeye başlayalım. İpimi bu şekilde sabit tutuyorum. İsterseniz e, direkt bağlayıp da e, sabitleme yapıp sonrasında ilk başta bağladığınız kısmı düzeltebilirsiniz. Ben böyle sağdan sola şeklinde öreceğim. Yukarıdan eşit olacak şekilde herhangi birini alıyorum. İpim üstte. Alttaki ipimi ana ipimin üzerine atıyorum. Şöyle. Ve alttan şöyle çekiyorum. Ve üste kadar sıkıyorum. İlk düğüm biraz zor oluyor. Daha sonrasında sabit olduktan sonra daha kolay olacak. Yine ipimin üzerine attım. Alttan çektim ve sıktım. Bu şekilde ilk düğümümü attım. Şimdi aynı şekilde etrafını döneceğim en başa gelene kadar. Sıradaki iplerin her birini ana ipimin üzerine atıyorum ve altından çekiyorum. Ve sıktım. Tekrar attım, çektim, sıktım. Şimdi bu şekilde tamamladım. Şöyle. Şimdi yirmi beş santim ölçüp keseceğim.
Üst kısımda daha önce göstermiştim. Şu alanları şöyle makasımızı takıp kesip çıkartıyoruz. Şöyle makasımızı takıp kesip çıkartıyorum. Aynı şekilde tüm iplerimi şöyle kesip çıkartıyorum. Hepsini bu şekilde odundan ayırıyorum. Evet, şimdi bu şekilde masaya getirdim. Bağladığım kısım şöyle. İçi dolmamış hali bu şekilde. Şimdi böyle bir yastığım var. Ben bu yastığı on liraya Trendyol'dan almıştım sanırım. Bir indirim vardı, bir şeylerdi. O zaman aldığımda herhangi bir işlem yapmadım. Direkt bu şekilde iç olarak geldi. Üzerine çalışma yaparım diye düşünmüştüm. Ama ben bunu iç kısmını burada kullanacağım. Bunun üzerindeki kumaşını da isterseniz farklı bir kumaş da kullanabilirsiniz. Bende keten bir kumaş var ama ölçüleri yeterse eğer onu aynı ölçülerde yapacağım içine kullanmak için ve bunun içini kullanacağım. Ee, şimdi ben bunun şu kısımlarından açacağım, içini boşaltacağım. Ee, iç olarak bunu kullanacağım. Şimdi önce yaptığımız çalışmayı ölçüyorum. on yedi santim. Arka kısmı da olacak. Toplamda otuz dört santim olarak şöyle bir kumaşım var. Yetmez demiştim ama yetti. Yani yetecek diye tahmin ediyorum. Bayağı da büyükmüş. Şöyle ikiye katlayacağım. Alt kısımdan önce şuradan şöyle ve yandan bu şekilde dikiyorum burayı. Sonrasında üst kısımda bıraktığım boşluktan şöyle bir boşluk bırakacağım. Bu boşluktan e, tüm e, burada sığacak kadar çıkardım. Hepsini çıkarmadım. Ama yarısı bile yetiyor diyebilirim. Yetecek yani belli ki. Çünkü çok fazla çıktı. Bu şekilde içini dolduracağım bu kumaşımın. Daha sonrasında direkt yastığımın içine koyup başlangıçta bıraktığım şu püskül alanımı bağlayacağım buradaki gibi. Ve bitmiş olacak. Şimdi e, kumaşımı dikiyorum. Daha sonra birlikte hemen içini dolduralım.
Şimdi bu şekilde içini hazırladım. Önce iç kısma geçiriyorum. Şöyle açalım ağız kısmını. İçine oturttum. Sonrasında şimdi içini doldurmaya başlayalım. Şöyle. Şimdi bu şekilde içini doldurdum. Ağız kısmını kapatacağız. Yine yukarıda yaptığımız gibi şöyle iplerimin hepsini topladım. Şöyle çevireceğim, arka kısmından yapacağım. İpimin ucu yukarıda, halka aşağıda, etrafına sarıyorum. İsterseniz şu iç kısmı yaparken iç kısmın astarına kapak yaparsanız tam olarak doldurduğunuzda tam oturacaktır. Ben direkt dikme yaptığım için, yani direkt uzun şekilde ağızlarını düz olarak diktiğim için tabii biraz daha üst kısımlarda boşluk kaldı şöyle. Ama kapaklı şeklinde iki tarafa da kapak yaparsanız daha şık olacaktır. Bu şekilde tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım yaparken ve e, gayet de kullanacağım bir e, çalışma <laughs> oldu. E, çünkü çok şık görünüyor bir kere. Birkaç rengini daha yapmayı düşünüyorum. E, Detaylı fotoğrafları için ve bilgi almak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Aynı zamanda bu iplerle ilgili açıklama kısmına bıraktım. Link üzerinden satın alabilir. Sorularınızı ve yapmamı istediğiniz modelleri de yine bana Instagram'dan ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Ben yastığa bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.